Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da yeni güncelleme geldi. Onu göstereceğim size. Şimdi dostlar, bugünkü güncellememiz gördüğünüz gibi bir şu evler. Şuradan hemen arabamızı çıkarıp gidelim diyeceğim. Ama dostlar, oyuna yeni bir tane güncellememiz olan bu güncelleme geldi. Dostlar, bisiklet güncellemesi geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakın, bisiklet sürüyorum. Allah'ım ne güzel bir bisikletimiz eksik kalmıştı. Yani koca şu oyunda scooter, kaykay, tekerlekli sandalye bile vardı, at vardı. En sonunda da bisiklet geldi. Bir de şu vardı. Şu aletin adını bilmiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Şuradan bir Tesla'mızı çıkaralım. Tesla'ya siyah renk yakışıyor gördüğünüz gibi. 70 yapalım ya. Yavaş gidiyor. Sonra ben bunun 200'ünü de alayım. Çünkü çok yavaş abi. Gördüğünüz gibi dostlar, şöyle yapayım. Yani. Bakalım. Adamlar böyle arabalarını buraya koyuyorlar. Bu arada dostlar, gördüğünüz gibi şu çok kötü bir olay. Yani evin şeyi yok. Garajı yok. Yani arabayı böyle sokağa bırakacaksınız. Ama birisi çalmasın diye de şuradan kilitleyin. Bu arada dostlar, oyunda şöyle bir şey var. Bu evde havuz var. Yani direkt premium lazım değil. Direkt buradan böyle yapmıyorsunuz. Buradan hatta olmuyor bile gördüğünüz gibi. Şimdi dışarıda böyle bir yerimiz. Oh, mangal mekanı var. Burada da böyle yatıyoruz. Buraya da böyle giriyoruz. Oh, üstünde. Şimdi evimizin içerisi bakalım. Zil aynı. Kapı şeyi de aynı. Dostlar, şimdi şu salondan başlayalım. Salonda gördüğünüz gibi iki koltuk, bir masa, bir televizyon, altında da dolaplarla böyle bir yer. Sonra burada bu evde dostlar, bu ev çok değişik bir ev. Yani her evlerden daha güzel bir ev. Mesela böyle premiumsuz evlerden daha güzel bir ev. Gördüğünüz gibi premiumsuz evler böyle ama premiumsuz evden birine bakarsanız, ben önce bunu gördüm. Ben önce bunu banka zannettim ama evmiş. Şimdi bakalım, burada bir oyun şeyimiz var. Burada da böyle bir güzel jacuzzi'miz var.
var. Burada oyun makinamız. Burada da 6 kişilik masa, 2 kişilik masa, elma ile muzumuz var. Burada süpürgemiz. Burada bir tane koltuk koymuşlar ya. O çok kötü. Sonra elmamızı bir yıkayalım. Sonra burada da mutfağımız var. Oo, güzel mutfak. Burada da böyle çamaşırları içine atıyorsunuz. Böyle çalıştırıyor. Çamaşır odası. Ama kötü bir çamaşır odası dostlar. Çünkü burada sadece iki tane çamaşır makinesi var. Yani buraya ya başka şeyler de koyabilirler. Burada güzel bir mutfağımız var. Oo, taştan duvar. Hani öyle taş evlerde olur ya. Dostlar bir de şunu çok kötü yapıyorlar ya. Burada kendimizi görsek aslında güzel olmaz mı? Bence mükemmel olur. Burada da oyuncaklar var. Ve dostlar burada da kitaphanemiz var. Burada bir sürü kitabımız var. Buradaki bütün kitapları okuyan kişi varsa maşallah yani. Şuradaki bütün kitapları, bütün. Burayı anlamadım ya. Ben burayı keşfedeceğim yani. Çünkü insanlar adam buraya niye yapsın ki? Kesin bunun bir gizemi var. Şuradan bir muz da alayım. Şimdi üst kata geçelim. Aa, burada şömineye bakalım. Uf, yakıyor şömine. Şimdi zaten yak. Aa, odaya bakın. Oda yok. Direkt çıktığımızda bunlar var. Oo, tam olarak 3 tane ranza var. 2, 4, 6 tane çocuk yetiştirirseniz bu evi seçin yani. Burada da bir tane daha şeyimiz var. Neydi ya bunun adı? Heh, banyo. Burada da bir tane bilgisayarımız var. Ama dostlar bu evdeki, şimdi gördüm, bu evdeki sistem çok kötü. Mesela sevgilinizle yatıyorsunuz. Gidip burada sevgiliniz buraya, siz de buraya mı? Siz de buraya, Allah ya, olmaz. Siz de buraya mı yatacaksınız? Yani o şey çok kötü olmuş. Dışarı bir bakalım manzarası nasıl olmuş. Oo, manzara güzel. Manzara çok kötü. Ama şu şey çok kötü ya bak. Buradan birisi tuvaleti ne yapıyoruz? Biz buradan görürüz. Ama onun için şunu şu üst yazan yeri değiştiremiyor muyuz? Bir dakika.
Şöyle LEGEND_GAMER yazsak. Sonra da burada yazıyormuş. Orası öyle. Ama güzel yazma yeri güzelmiş. Şimdi geldik bu evin bankasına. Bu evde gizemli bir şey vardır kesin. Kesin vardır bu evde. Şimdi biz bu evi güzelce bir didik didik aramayalım. Çünkü video böyle olursa çok uzun sürer. Ben direkt size bu evi gösterdim de ben şunu anlamadım. Burada neden A, üçgen, bir de şöyle bir harf var. Onu hiç anlamadım. Onun gizemini bir çözelim sonra.
Tam beslenme bagajına.
Da gözümüzde yiyelim.
Şimdi mi var ya?
Yani bence güzel bir ev olmuş ama bankası yok yani.
Zaten yarın bagajı ben bagajını boşaltacağım.
Bu evi böyle açık bıraksanız gitseniz evin bankasını bulamadık yani adam patlatamaz.
Çöpleri hepsini çünkü bu şekilde gidemeyiz zaten. Ya çünkü bagaj ağzına kadar dolu. Yarın zaten tüm bagajını.
Şimdi başka yerlere gezelim.
Ay çadır yuvarlak şey. Otomatik çadır zaten abi, cam açılacak öyle çadır. Yuvarlak, yani bir yuvarlak hani böyle tepsi gibi düşün.
Tamam.
Ondan sonra tepsi gibi çadır.
Tamam.
Değil ama sandalye var.
Dostlar bu arada siz şu şeyi biliyorsunuzdur.
Yeni aldığım sandalyeler var.
Başka YouTuber'lardan görmüş olabilirsiniz.
Ondan sonra büyük sandalye var. Ama büyük yine sandalye var.
Bu tamirciye gelip burada buna
Sandalye almaya gerek yok.
Büyük sandalye gidelim zaten.
bastığımızda burada gördüğünüz gibi bir gizli mekan açılıyor.
Bunun içerisinde büyük zaten. Arabada da sandalye var gerçi.
Bunu da göstereyim dedim yani.
Tamam, öyle yaparız.
Çoğu kişi biliyordur zaten burayı ya.
Beraber iner, şey yaparız, eşyalardan da indiririz beraber.
Ha işte aktaracağımız aktaracağım. Unutma yarın mangal kömürü alayım bir dakika. Mangalda şey yapalım.
Buradaki dostlar, buradaki motor farklı bir motor değil.
Mangal burada mı?
Bakın ben size o motoru göstereyim.
Tamam mangal alalım çünkü ben bugün gidip de şey yapamadım. İsmail'den oraya dönüp baktım yok toplantı falan da var zaten.
O motor dostlar bu motor.
Şeyi alamadım. Hatta İsmail şey dedi.
Sadece o motorda şu fark var.
Abi dedi biraz daha ufak yarın dedi geçeceksiniz evden ateş sobasını alın dedi.
Yeşile boyanmış. Ben size
Yani Hüseyin abi.
yan yana bir göstereyim.
Ondan sonra şey yaptım ama en kötü mangalda küçük hani
Ateş sobası dediğimiz şey ne?
Yani dostlar aynı değil mi?
O ateş içinde yakıyorsun işte.
Bakın.
E sende bir tane bir şey var, o işe yaramaz mı?
Bakın.
O küçük ya, o ateş sobası ateş yakmak.
Tekerleklerine varana kadar aynı.
Onun içinde şey dağılmasın odun modun.
Ha.
Yarın odun da ayarlayacağım da.
Yani
Alacağım onlara, çocuklara sözüm var çünkü ateş yakacağım size diye. En kötü mangalın içinde yakacağım çünkü ateşi.
tırla dolaşalım.
Tamam, kömür o şey getir aldın
Maksat onlar ateş olsun. Zaten hava sıcak. Gece ateş yakacak bir durum yok aslında da. Çocuklara marshmallow için söz verdim diye yakacağım.
Tamam. O yani bir şey.
Oh, gri güzel oldu. Evde yangın çıkarmayalım. <coughs> Başka yani haritaya başka bir güncelleme gelmemiş. Küçük güncelleme gelmiş. Bu arada dostlar Eğer bu videoyu seyrediyorsanız size bir ipucu vereceğim. Dostlar, Brookhaven'ı 4 kişi yaptı ve o 4 kişi çok büyük bir çalışmadalar şu an. Yani dostlar, adam bir arkadaşımdan duymuştum. Dostlar, adamlar 2021, 2022 veya 2023 yılında oyun 2050 yılına kadar Roblox'un en iyi oyunlarından olacakmış. Arkadaşım da Brookhaven'ın Twitter'ına bakmış. Orada yazıyordu. Siz de isterseniz bakın. Yazıyordur herhalde. Allah. Adamı ezdim. Mustafa Şoför. Abi ben sizi şöyle bırakayım. Adamları beleşe bıraktım ya. <laughs> Düşünsenize böyle bir tır sizi eziyor, sonra da hastaneye bırakıyor 2 dakikada. Allah, bomba patladı. Dostlar, küçük bir güncelleme de bu. Böyle ev gelmişti mesela öbür güncellemede de mesela şu güncellemede de hiç bir yer gelmemişti. Sadece bunun gibi ev gelmişti. Gördüğünüz gibi buradaki kız acaba ne yapıyor? Böyle bakıyor. Gelin bakalım onun evini gezelim. Diyeceğim, evi kilitli. Başka yerden giremez miyim? Giremem tabii ki de. Boş ver. Bu arada dostlar, burada fark etmediyseniz bu tırda arka mekana oturabiliyoruz. Ve arka mekana oturduğumuzda çok güzel yani. Şuna bakar mısınız ya? Böyle arka yere oturuyorsunuz. Bence çok güzel. Dostlar bu arada bak şu araba yani çok güzel ya. Şu araba limuzini yerine daha güzel yani. Bu arada bu araba 10 kişi alıyor. Yani yanlış duymadınız. Bu araba tam olarak 10 kişi alıyor. Üst 2. Şoförle beraber ön 2. Buraya da 2. Şurada da 2 kişi oturuyor. Burada da 2 kişi oluyor. Yani 2, 2, 2, 4, 6, 8, 10. Aa, adam hala orada bekliyor. Şimdi biz bir dağa çıkalım. Dağa çıkıyorum. Aa, daha çıkmıyorum, düşüyorum. Dostlar boş ver şimdi. Dostlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız. Sonraki günlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.